Buyursunlar hocam.
Şimdi pandemi peşinden deprem derken ülkemiz ve özellikle bu coğrafyadaki 11 ilimiz çok büyük bir acı yaşadı. Olağanüstü bir deprem yaşadılar. Dolayısıyla insanların normal hayatına dönebilmeleri için bu tür, buna benzer etkinliklerin yapılmasında fayda olduğu düşüncesindeyim. Hele hele konu kitap olunca, okumak olunca bu bence çok daha bu olayı anlamlı kılıyor. Bu tür faaliyetlerin özellikle deprem görmüş bu 11 ilimizde sıklıkla devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Bu illaki kitap fuarı olmayabilir, başka fuarlar olabilir. Tekstil fuarı, gıda fuarı, ziraat fuarı gibi çeşitlendirilebilir bunlar. Bunlar halkın bir nebze yaşadığı travmadan kurtulma, onu unutma, bir zihin arkasına atma gibi bir sonuç doğuracağı için halk üzerinde de iyi bir etki yapacağına inanıyorum.